Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ben size kavut helvası yapıyorum. Çok pratik, en pratik, en çabuk olan bir tatlı. Eskiler bilir. Böyle bir yemek kaşığı tepeleme tereyağımı koydum. Bunu çok kavurmuyor. Zaten un kavrulmuş olduğu için. Böyle e, bir su bardağı da suyum var. Bir su bardağı kavudum var. dört yemek kaşığı da pekmezim var. Pekmezim de doğal, sağ olsun Erzurum'dan geldi, hediye geldi. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Taybe'den geldi. Şimdi bu yağımı iyice eritiyorum. Kavurmamla yağım iyice yanması lazım. Çünkü çok kavurmayacağımız için onu. Unumuz zaten kavrulmuş. Bunu Kars, Ardahan, Erzurum, Erzincan, Bayburt, Vanliler daha çok Vanlılar da yapıyor. Bunun kahvaltıda yumurtalı yapıyorsun, çorbasını yapıyorsun. Kavut böyle hedik gibi yiyorsun. Bayağı her şeyi oluyor kavutun. Ben bu kavutu çoktan beri yapacaktım ama bulamamıştım. Burada bir e, aktara gittim, aktarda buldum. Hemen de aldım, değerlendireyim, sizinle de paylaşayım dedim. Böyle bardağımın kavutunu döküyorum. Unum yandı. Pardon, yağım yandı. Şimdi bunu güzelce bir kavuracağım. Zaten kavrulmuşsun yani, kavurmayı çok şey yapmıyorum. Bunu bazenleri böyle çiğden hemen pekmezi döküp hiç eritmeden yapıyorlar. Ben ama böyle daha güzel olacağını düşündüm. Bunu güzelce bir yağına bir bocalayacağım. Güzelce yağım her tarafında unu pütür olmasın diye böyle bir çevirdim. Yani kavrulmaya gerek yok, zaten un kavrulmuş olduğu için. Böyle bir su bardağı suyumu da döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben içine de pekmezimi de döküyorum. Hepsini beraber güzelce birbirine alacak şekilde karıştıracağım. Pekmezin güzelliğini görüyor musunuz? Şekerle de yapabilirsiniz. Ben pekmez koydum. Güzelce bunu bir pütürlenmesin diye bir kaynatacağım. Suyunu muyunu çekene kadar hazır. Yani çok pratik. Un kavurma derdiniz yoktur. Bunu eskiler çok iyi bilir. Böyle eskiden sobanın e, üzerinde sacı koyurdular. Böyle kavururdular. Yerdik sıcak sıcak. Bilenler bilir. Bilenler yazsın, yiyenler yazsın. Nerede yemişler, kimler yemiş, kimler yememiş, nereden izlerler, nereden ne yapıyorlar, hepsi yazabilir.
Arkadaşlarım, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, izlemenizi bekliyorum. İzlerseniz, paylaşırsanız, destek olursanız çok memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Arkadaşlarım, helvam oldu. Sade suyunu çektirdim. Başka da bir şey yapmadım. Kavurmadım da, çok pratik. En basit. O kadar da lezzetli bir helva oluyor. Ben bunu bir günde yumurtalı yapacağım kahvaltıya. Yumurtalı böyle ballı, pekmezli, reçel, Allah ne ki vermişse evinizde. Bu böyle tamam. Suyunu çekti o kadar. En pratiğinden. Ben pekmez koydum. Şeker de koyursanız birebir koyacaksınız. Evet. Şimdi helvamı buraya alıyorum. Ah, ne kadar da güzel koktu. E, yakın olsaydı hepsinize böyle tattırsaydım ne kadar güzel olurdu. Çok güzel oldu vallahi. Bunu ben çoktan beri yapacaktım, sayfamda paylaşacaktım ama ben bu kavudu bulamadım. Böyle bizim e, Erzurumlar getirmiş. Erzurum e, böyle doğal ürünler satıyordular. Oraya gittim. Orada buldum, hemen aldım, değerlendirdim. Arkadaşlar, helvamı güzel düzelttim. Böyle kaşıkla da yapıyorum, biliyorlar. Erzurum, Ardahan, Kars, Erzincan, Bayburt, Van bunu çok güzel yaparlar. Cevizlerimi de koyuyorum. Servise hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Beğenip yorum yapıp paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu böyle atalardan, dedelerden gelen bir tatlı. Eskiler bilir bunu, yeniler pek yapmaz. Helvam bu şekilde.